Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlık, mutluluk ve afiyetler diliyorum. Bizim videolar bir hayli azaldı. Tedavimiz devam ediyor. Uzun bir süreç olacak ama bakalım meşakkatle devam edecek gibi duruyor. Bugün bir video yapma kararı aldım. Bunun sebebi de uzun zamandır çekmemiştik. Hem kendimizi bir gösterelim, yaşıyoruz demek istedim. Aynı zamanda da bir iletişimimiz olsun. Telegram'da, Twitter'da herkesle birlikte konuşuyoruz, sohbet ediyoruz vesaire ama burada da görünelim istedim. YouTube'un algoritmaları bizi unutmasın. İleride bomba gibi geleceğiz zaten. Bu her neyse çok önemli olmayan bir konu. Şimdi bugünlerde gene Kaspa hareketli, yükseliyor, bir şeyler yapıyor. İnsanlar da soruyorlar, abi aldık, nereden satalım? Ha? Veyahut da kazdık, nereden satalım? Yani bizim bir yaptığımız hesaplama vardı. Bununla ilgili 1.8 dolar gibi bir şey boğada, mega boğada minimum olması gerektiğini söylemiştik ama ondan sonra Twitter'da da bunu belirtmiştim. Dedik ki hedefimiz değişti. İlk 5'e girmeden kaspa satmayız. Orada da düşünürüz diye görüş bildirmiştik. Neden? Çünkü geliştiriciler söylediği her şeyi yoluna koymaya devam ediyor. Yani gerçekleştiriyorlar. Hatta bu yaz, yani Temmuz, Ağustos, en geç Eylül gibi de Kaspa'da akıllı sözleşmelerin devreye gireceğini ben öğrendim diyebilirim. Ha bu kesin bir şey değil tabii ki. Yani çalışmalar devam edecek ama plan o şekilde. En geç Eylül'de akıllı sözleşmeler ağa eklenmeye başlanacak. Durum bu. Anlatmak istediklerim bunlar. Konuşurken zahmet çekiyorum. O nedenle çok fazla konuşmak istemiyorum. Bizi Twitter'da, Telegram'da takip edebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.